Merhaba çocuklar. Bugün beşinci ve yeni ünitemiz olan ısı ve sıcaklıktan bahsedeceğiz. Öncelikle maddenin hallerinden bahsedecek olursak katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere maddenin belli halleri vardı. Eğer katı madde çevresinden ısı alırsa sıvı hale, sıvı madde çevresinden ısı alırsa gaz hale geçiyordu. Bu durumlarda katı madde titreşim hareketi yapıyordur. Sıvı hale geçen madde titreşim ve dönme hareketi yapıyordur. Gaz hale geçen madde ise titreşim, dönme ve öteleme olmak üzere üç hareketin üçünü de gerçekleştirmektedir. Dolayısıyla bu maddelerin ortak özelliği olan e, tanecikli yapıdan bahsediyoruz aslında. Eğer ben çevremden ısı alırsam benim iç enerjim artacak, sıcaklığım artacak. Eğer çevreme ısı veriyorsam iç enerjim ve sıcaklığımın azaldığından bahsedeceğim. Sorularda da titreşim hareketini çizgilerle göreceksiniz. Eğer ne kadar az çizgi varsa o kadar az titreşim ve sıcaklığın az olduğu yorumunda bulunacaksınız. Ne kadar çok çizgi varsa da iç enerjisinin o kadar fazla, sıcaklığının o kadar fazla olduğunu söyleyeceksiniz. Şimdi kitabımıza bakacak olursak, evet, maddenin ortak özelliklerinden biri az önce dediğimiz gibi tanecikli yapıdır demiş. Bir madde sıvı haldeyken tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar demiştik. Aynı şekilde burada gaz halindeyken maddelerin titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaptığından bahsediyor. E, tanecikler arasındaki bağdan dolayı evet maddeler arasında neydi? Bir bağ vardı. Bu bağ bizim için potansiyel enerjidir. Ve maddenin sahip olduğu toplam enerji bizim için iç enerjidir bu kavramlara göre. Eğer madde ısı verilirse maddenin iç enerjisi artar, sıcaklığı artar dedik. Isı, e, çevresine ısı verirse de dolayısıyla tam tersi olacak, sıcaklığı ve iç enerjisi azalır. Sıcaklık ve ısı kavramlarından bahsedeceğiz şimdi. Sıcaklık ve ısı kavramları aslında birbirinden tamamen farklı kavramlar ama çok karıştırılan kavramlardır. Sıcaklık termometre ile ölçülürken ısı kalorimetre kabıyla ölçülür. Sıcaklığın birimi santigrat dereceyken ama uluslar bir, uluslararası birim sisteminde Kelvin kullanmaktayız, hatırlatmak istiyorum. Isının birimi kalori ya da jüldür. Ee, ısı transferinden bahsedebiliyorken sıcaklık transferinden bahsedememekteyiz. Ee, buraya bakacak olduğumuzda evet, moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin göstergesinin sıcaklık olduğunu söylüyor. Sıcaklık yine İngilizcesini düşünecek olursak evet temperature'dan geliyor ve büyük T harfiyle sıcaklığı ifade ediyoruz. Az önce söylediğim gibi sıcaklık termometreyle ölçülüyor. Uluslararası birim sisteminde birimi Kelvin ama biz dönüşümlerini yaparken santigrat derece, Fahrenheit, Römür, Kelvin bunların hepsini bir arada kullanacağız.
Sonra içinde tebeşir tozu bulunan su ısıtıldığında diyor, tebeşir tozlarının hareketinin arttığı görülüyormuş. Dolayısıyla sıcaklığı artan madde titreşimi artıyordu. Dolayısıyla da ne olacak burada? Potansiyel enerjisindeki kinetik enerjisinin bir artışı gözükecek. Ee, az önce de bahsettiğim gibi bakın titreşim hareketi azsa sıcaklığı az, titreşim hareketi fazlaysa sıcaklığı fazla olan maddeydi. Dolayısıyla burada az olana soğuk madde, çok olana sıcak madde olarak göstermiş. Ee, bir madde ısıtılırsa moleküllerinin enerjisi artar ve moleküller çok titreşir. Bu durumda maddenin iç enerjisi artmıştır. Yani iç enerjisi artan maddenin sıcaklığı artmıştır. Isı enerjisinden bahsedecek olursak, ısı enerjisi Q ile gösterilmekte. Belki sekizinci sınıftan hatırlıyorsunuzdur. Kübalı Macit'te bir formülüm vardı. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'ydi. Aslında ondan bahsetmeye devam edeceğiz. Isının birimi kalori ya da joule demiştik. Bizim için bir kalori dört nokta on sekiz joule eşittir sorularda. Isı enerjisi kalorimetre kabı ile hesaplanmaktadır. Az önce dediğimiz gibi. Ee, bu şekle bakacak olduğumuzda bakın sıcak maddenin çok titreştiğini, soğuk maddenin daha az titreştiğini görüyoruz. Buna da en güzel örneği şunu verebiliriz aslında kış aylarından. Dışarıdan gelen bir arkadaşımızın elleri içerideki arkadaşımıza göre daha üşümüştür. Dolayısıyla iki eli birbirine dokundurduğumuzda eli sıcak olan arkadaşımızın e, soğuk olan arkadaşımıza ısı transfer ettiğinden bahsedebiliriz. Burada da ondan bahsediyor. Ee, soruya baktığımızda eşit kütleli K ve L levhaları varmış. Şekilde K'nın titreşimi bir iken, bir çizgiyken L'nin titreşimini iki çizgi halinde görüyorum. O zaman nasıl bir yorum yapabilirim? L'nin iç enerjisi K'nın iç enerjisinden fazladır. Dolayısıyla iç enerjisi fazla olan maddenin sıcaklığı fazlaydı. Dolayısıyla L'nin sıcaklığı K'dan fazladır. Ama ısıları için bu şekillere bakıp bir yorum yapmamız söz konusu değildir. Sıradaki soruya baktığınızda iki tane su varmış. Yine eşit kütleliymiş. Kitaplarınızdan takip ederseniz daha rahat edeceksiniz. Ee, K olan maddenin sıcaklığı seksen santigrat dereceyken L olan maddenin sıcaklığı kırk santigrat dereceymiş. Ee, buna göre aşağıdaki maddelerden hangileri doğrudur diyor. K'nın ısı enerjisi L'ninkinden büyüktür. Ee, yine bu şekillere bakarak bir ısı um, alışverişinden, ısı enerjisi miktarından bahsedemiyorum. K'nın iç enerjisi L'ninkinden büyüktür. Evet, ne demiştik? Sıcak olan maddenin iç enerjisi daha büyüktür. E, K daha sıcak olduğu için seksen santigrat derece olduğu için bu madde bizim için doğru. Yeterince beklenirse K'dan L'ye ısı geçişi olur. Evet, sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye ısı transferi söz konusuydu. Yani iki ve üçüncü yargı bizim için doğrudur.
Sonra termometre çeşitlerinden bahsedeceğiz. Sıcaklığı termometre ile ölçüyorduk demiştik. Termometreler kendi arasında üçe ayrılıyor. Katı termometre, sıvı termometre, gaz termometre. Bunlar da kendi arasında hassasiyetlerine göre sınıflara ayrılmaya devam ediyor. Katı maddeler metal ve dijital termometreler olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Sıvı termometreler alkol ve cıvalı termometreler olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Gazlı termometreler ise gaz ibreli, ibreli termometreler ve gaz dijital e, termometreler olmak üzere yine kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunu hassasiyet, hassasiyetleri ölçtükleri maddenin sıcaklıklarına göre inceliyoruz. Katılı termometrelere bakacak olursak e, yapılarında sıvı olmadığı için sıvılı termometrelerin elverişli olmadığı durumlarda katılı termometreleri kullandığımızdan bahsedebiliriz ve genellikle çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için katılı termometreler kullanıyoruz. Tabii ki neyden yararlanarak katılı termometre bulmuşuz? Maddenin, yine katı maddenin genleşme özelliğinden yararlanarak katılı termometreler bulmuşuz. Sıvılı termometrelere baktığımızda orta sıcaklık değerlerini ölçtüğünden bahsedeceğiz. Yine sıvılı termometrenin çalışma ilkesi yine sıvıların genleşme özelliğine dayanarak bulunuyor ve dediğimiz gibi orta düzeydeki sıcaklıkları ölçerken biz sıvılı termometreler kullanacağız. Bunu da bulurken maddenin hal değiştirmesine bakmışlar. Ee, biz suyu almışlar, suyun donma noktasını ve kaynama noktasını ölçerek termometrenin değerlerini okumuşlar. Ee, termometrelerdeki e, birimleri birbirine çevirirken kaynama ve donma noktalarından oldukça yararlanacağımızın altını çizmek istiyorum. Evet, burada da dediğim gibi kaynama noktası ve suyun donma noktasından bahsetmekte. Peki termometrenin duyarlılıkları neyle ilgilidir? Termometrenin içinde gördüğüm küçük küçük çizgiler vardır. Bu onların bölme sayılarıdır ve duyarlılıkları bölme sayıları ile ilişkilidir. Peki bunlar nelere bağlıdır? Bizim için dört tane önemli madde var sorularda karşımıza çıkacak olan. Birincisi sıvının cinsi, ikincisi sıvının miktarı, üçüncüsü e, sıvılı termometrenin içinde bulunan kılcal borunun kalınlığı ve kılcal borunun genleşme katsayısı. Ee, sorularda bu dört maddeyi çok dikkatli bir şekilde aramamız gerekmekte. Sonra gazlı termometrelerden bahsedecek olursak. Bu termometrelerde ısınan gazın e, basıncının artmasıyla e, ifade ediliyor. Genelde çok düşük sıcaklıkları gazlı termometreleri kullanarak ölçüyoruz. Daha çok laboratuvar ortamlarında gazlı termometrelerin kullanılması tercih ediliyor.
Sonraki sayfamızda sıcaklık birimlerine geçiyoruz. Sıcaklık birimlerinin bir sonraki konumuz olacak. Başlangıçta da biraz bahsettiğim gibi uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi bizim için Kelvin ama biz günümüzde mesela santigrat dereceyi kullanıyoruz. Neden santigrat dereceyi kullanıyoruz? Römür ve Fahrenheit da bir sıcaklık birimi. Neden onları kullanmıyoruz? Bir düşünmenizi istiyorum. Ee, ve kitabımız, derece yayınları kitabımızdaki soruları bu anlattığım kısımlar dahil olmak üzere tamamlamanızı istiyorum. E B A'daki eklenecek videoları ve simülasyonları da uygularsanız daha yararlı olacağına eminim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.